Özellikle vücudumuzdaki bütün metabolik olaylar sulu bir ortamda gerçekleşiyor. Hem oksijenli ortamda enerji yakımı için hem de hücreler arası kan demirin taşınması için su çok önemlidir. O yüzden de günlük olarak 2-2,5 litre su içmelerini öneriyorum. Ancak şöyle bir durum da var. Kişiden kişiye aslında susama değişebiliyor. Tek yapmaları gereken şey, vücut size sinyalleri gönderiyor, susama sinyallerini. Bu sinyalleri durdurmamamız gerekiyor. Çünkü günlük koşturmada, hayatımızın akışında biz genellikle o sinyalleri susturabiliyoruz. Bundan dolayı susama sinyali geldiğinde hemen yanımızda bir sürahi, 1,5 litrelik bir sürahimiz olsun. Mutlaka suyu içelim. Ancak sıvıyı başka şekillerde de alabiliyoruz. Mesela bitki çayları içerken ya da ayran tüketiminde. Eğer hiç su içemiyorsanız en azından bitki çayıyla ya da ayran tüketimiyle ya da bir komposto tüketerek sıvı ihtiyacınızı da karşılayabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta çok fazla koyu çay ve kahve tüketimi. Aşırı miktarda çay ve kahve tüketiminde vücutta böbreklerden ciddi anlamda bir sıvı atımı oluyor. Bu yüzden sıvı tüketirken kahveden ve koyu çaydan aldığımız sıvıyı hesaba katmamamızda fayda var.